Çorum merkezde bulunan Evsel Atık Bertaraf Tesisi. Çorum Merkez Karabürçek Köyü dışında bulunuyor. Geri dönüştürülemeyen meyve sebze kabukları, evsel atıklar burada havasız bir ortamda suyla temas ettirilmek yöntemiyle metan gazı elde ediliyor. Bu metan gazıyla da 8000 dairenin elektriği üretilmektedir. Bu tesis hem doğayı koruması açısından hem enerji üretimi hem de diğer amaçlar açısından çok önemli. 8000 dairenin elektriğini üreten bu tesis de işlemden geçen evsel atıklar kompost sistemiyle de gübre yapılıyor. Çorum'daki park ve bahçelerde kullanılıyor. Bir taşla 3 kuş vuruluyor. Hem çevre kirlenmiyor, hem elektrik üretiliyor, hem de doğal gübre yapılıyor ve ekonomiye büyük katkı sağlayan bir yenilik. Çorum Belediyesi tarafından buraya bu alan oluşturuldu ve geri dönüşümün bir parçası olarak şehrimize hizmet vermektedir. Ülkemizin tüm şehirlerine, tüm ilçelerine yayılması dileğiyle çevreci temiz bir enerjiyi görüyoruz.